Evet arkadaşlar, şimdi bir mobil uygulamayı inceleyeceğiz. Eyyübiyeli Sihirbaz isimli bir arkadaşımız bir oyun hazırlamış. İndirin, oynayın, yorum yapın ve oylayın demiş. Ee, bakınız şu anda bu oyunu açıyorum. Bakalım oynayabilecek miyiz? Oynayamadık. Şimdi tekrar yapalım. Ben de böyle oyunlarda pek başarılı olduğumu söyleyemem. Ama oynamaya çalışıyorum. Parmağımla şöyle sağ sol yapıyorum. Yok. Başaramıyorum. Yani oyunun mantığını henüz anlayabilmiş değilim. Yani ne yapacağım? Mavi top mavi yerlerden mi geçecek? Bakalım bakalım. E, bir de reklam çıkıyor karşımıza. Reklamdan hemen uzaklaşalım. Devam ediyoruz incelemeye. Şimdi mavi olan yer şura. Yok, mavi değil. Tekrar gidelim. Evet. Hmm, topumuzun rengi. Evet, topumuzun rengi neyse oradan geçirmemiz lazım. Hassas bir şey. Ve yine başarılı olamadık. Sizler e, ne kadar eş zamanlı görebildiniz bilmiyorum ama zevkli bir oyuna benziyor. Onu söyleyeyim. Biraz hassasiyet gerekiyor. Bakın şöyle parmaklarınızla bu renkleri şöyle e, yakalamanız lazım. Güzel. Yani fikir güzel. Türk yapımı olduğunu anlıyorum. Yani arkadaşlarımız bir açıklama yapmamış ama bunun bizim e, ülkemizdeki insanlar tarafından yapıldığını anlıyorum. İngilizce bir oyun yalnız. Onu söyleyelim. E, ve çok fazla da reklam karşımıza çıkıyor. Tabii bunu reklamdan para kazanma amaçlı yapmış arkadaşlarımız. E, dolayısıyla şöyle bakalım. Tekrar test edelim. Yani reklam sıklığını en başta zaten söylüyor. Biraz reklam göstereceğiz diyor uygulama için. Ve bu şekilde arkadaşlar. Şurada ne var? Mesela shop bölümü var. Burada altın diamond alabiliyorsunuz. Burada bir yıldız bölümü var. Burası herhalde puanlama için. Bir beş yıldız verelim bu arkadaşlarımıza. Bir de yorum atalım. Güzel oyun. Başarılar diyelim. Başarılar diyelim. Sizler de arkadaşlar bu arkadaşımıza destek olmak isterseniz açacağınız oyunun adını şimdi göstereceğim. Hangi oyundu bu diye soran olursa Color Ball. Bakın burada zaten yazıyor. Color Ball. Paylaştığınız için teşekkür ederiz demiş. Bitti diyelim. Ve ekranda şu anda görüyorsunuz Color. Sizlere de yansıyacaktır muhtemelen birazdan. Biraz gecikme oluyor. Wi-Fi hattına bağlanması vesaire. Size gösterebilmek için bunu. Ee, şimdi gelecek ekran.
Biraz geriden geliyor. Color Ball uygulaması. Şuradan da gösterebilirim. Color Ball Play Store'da arkadaşlar açılsın. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bakın Color Ball uygulaması. Tekrar şöyle açalım. Unity ile yapılmış. Evet, Unity. Bizim bu kanalımızın e, bakın şurada Unity ile yapılmış. Kanalımızın e, takipçilerinden bir kardeşimizin Unity ile ilgili bir kanalı var biliyorsunuz. Bu kanalı nerede görebilirsiniz? Hemen gösterelim onu da ve videoyu da toparlayalım artık. Ee, şu Unity. Nerede o Unity, Unity, Unity? Sonlara doğru, evet. <clears throat> Şu arkadaşlar. Şu videoyu izlerseniz buna bir yorum atılmış.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz mümkün olduğunca müsait.
Ee, Emir Ali Güçkıran'ın videosu arkadaşlar. Bu arada Emir Ali'yi de tekrar hatırlatmış olalım. Şuradan açıklama kısmından linke gidek, <clears throat> gidebilir. Ve Emir Ali'yi destekleyebilirsiniz. O da burada C Sharp'la <clears throat> affedersiniz, bu tür uygulamaların nasıl, oyunların nasıl yapılabileceğini aslında anlatıyor. Evet, bu kardeşimize de destek olmak için onu da teşvik edelim. Görüşmek üzere.